At abi. Abi sen at. Abo. Abo yakalayamadım. At abi sen. At. At. At abi sen at. Bir. Abi at at at. At. At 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 at. Aha. Abo. Uy oğlum.
Lan oğlum yavaş lan.
Kurban olayım.
<laughs>
Kış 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 kış.
Nein, yardım et. Nein, ben kaleciyim, tamam.
Tamam, tabii. At abiye geç. Geç. Hı. At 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 at. At at at. At. At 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 abiye at abiye.
Nein, sen yardım et.
At at abisi.
Dede, dede. Dede ne yapıyor dede?
At.
Sen top mu oynuyorsun?
At. At.
Aa, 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 aa.
At abiye.
Bravo. Re re re. Hadi re cimbom yap. Re re re. Ra ra ra. Galatasaray Galatasaray cimbom bom. Re re re. Ra ra ra. Galatasaray Galatasaray cimbom bom. Sen de.
Ha, at abiye. At abiye.
Hadi abi at. Top at.
At abiye. At.
Aa, aa.
At. At abiye.
Bir.
Yardım et.
Yardım edin.
Hadi kaleci yakalıyor. Hop abo. Bu da uçan kaleci ya. Bu uçan kaleci bu. <laughs> Uçan kaleci bu.
Oo, yakaladı abi.
Uçan kaleci oluyor bu uçan kaleci. Bu bu Meriç Türkkan geleceğin kalecisi.
At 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 at.
Kuzey at.
Ha, abo yakaladı. Re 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 ra ra ra. Galatasaray Galatasaray cim bum bum. Dedesi, aslanı, sümüklü oğlum. <laughs>
Şimdi hadi topla oynuyoruz.
Dur yavaş. Dur canım.
Hadi oynayalım. Hadi.
Tamam ha oynuyor oğlum. Oynuyor.
Gel. Otur oğlum.
Stop, stop, stop.
Gel gel Kuzey at abi at. At abi at. At at at.
Aferin. Bak uçan kaleciye bak. Bak uçan kaleciye bak. Bak. Bak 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 uçuyor bak kaleci uçuyor lan. Kafa kafaya kırıştı kız lan. <laughs>
Ne çekiyor?
Yardım et.
Kafası kırıştı.
Şimdi sen gel.
Ama kucağıma alıyor.
Şimdi sen
Ya onu yetmiş onun elbisesi öyle.
Şey öyle ki, şey modeli öyle.
Gel. Kuzey. Büyük.
şimdi em duvara atacak.
Bibuk.
At at, Kuzey at abi topu at. Nine.